Merhaba arkadaşlar. iki yüz kırk beşinci gündeyiz. iki yüz kırk beşinci günde büyü fabrikası bitti. Ordu kamplarından herhangi birine verdim. Şu an üç tanesi yükseliyor. Ee, sırada kışla var. Ama kışlanın bir yüksel, iki yükseltmesi daha var. Son yükseltmede kitap veya çekiç kullanacağız. Böyle arkadaşlar, e, kara iksiri azaltmak için bir tane kitap kullandım. Hayvan yükseltmesinde. Normalde son yükseltmede kullanıyoruz arkadaşlar ama benim kara iksirler hep taşıyor. Çok fazla oluyor. Biraz eritmem gerekiyor. Ee, birazını kaynak dönüştürücüden azalttım. Bu şekilde arkadaşlar. Yükselenleri görüyorsunuz. Bu şekilde. Büyülü öğelerim kalanlar bunlar. Ee, tekrar demircilerime, ekipmanlarıma bakmak isteyen varsa onlar da bunlar. Hayvanlardan da bu şekilde kullanıyorum. Kahramanların yanına. Böyle arkadaşlar. Artık bitirmelere başlıyoruz. Kitapları ve çekişleri normalde son yükseltmede kullanıyoruz. Diğer köye gelince de burada son defa taş madeni yükseliyor. on olunca bitecek. Ondan sonra önemli olan şifa kulübesini bitirmek. Ama onun haricinde de para hangisine yetiyorsa özel olarak birine hedef almıyorum. Hangisine yetiyorsa en çok olana veriyorum. O şekilde yükseltmeyi yapıyoruz. Araştırmayı da hiç boş bırakmıyoruz. Hangisi olursa, hangisine yeterse veriyoruz. Bu şekilde daha hızlı ilerliyoruz. Şu anda boş alan olursa da bir tane daha ordu kampına vereceğiz. Artık ordu kamplarını son seviyeye getirip asker sayısını arttıracağız. Ondan sonraki hedefimiz de artık yavaş yavaş kahraman yükseltmeleri ve artık silah yükseltmelerine başlayacağız. Bu şekilde arkadaşlar ilerlememiz devam ediyor. Hafta sonu saldırısında unutmayın, altı ejderha ve bir minyon olan herhangi bir klana gidip saldırınızı yapıp kendi klanınıza dönebilirsiniz. En çok hafta sonu taşlarını o şekilde alıyorsunuz. Hafta sonu taşı aldığınızda da gene kullanacağınız bunlar arkadaşlar. Ama hayvan içinde bir iksir gelirse hayvan iksirini de alın. Hayvanı hızlandıralım arkadaşlar. Bu şekilde Şu an aktarılacak bir şey yok. Buradakileri ben yeşil taşa çevirdim arkadaşlar. Buradan kaynak iksirlerini alıp alıp sattım. Yeşil taş yaptım. Yeşil taş bize lazım. Şu an burada bize acil lazım olan oydu. Kitap yok çünkü. Ayrıca burada şurada bütün e, almam gereken ganimetleri de yeşil taşa çevirdim. Ganimetiniz full ise bunları da beşer yeşil taşa çevirebiliyorsunuz. Böyle arkadaşlar, anlatacak bir şey yok şu anda bugünlük. Büyü fabrikasını da bitirdik. Artık sırada Karakış'ta var. Karakış'la e, son yükseltmesinde kitap veya çekiç kullanacağım. Son yükseltmelerde kitap veya çekici kullanabiliyoruz arkadaşlar. Buradan alacağımız çekiçlerle zaten haftada bir alabiliyoruz. Bu şekilde yükseltmeyi bitiriyoruz. Bunlarda tabii şu an ileri değiliz. Bunlarda da geriyiz. Bunları da fulllememiz lazım. Hiç boş bırakmayacağız. Bunlarda da son yükseltmelerde kitap veya çekici kullanacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.